Evet sevgili kankiler, hepinize selamlar. Türkiye'nin boş yapmadan hıp hızlı mevzuya giren kanalına hoş geldiniz. Şimdi sizler bize onlarca yerden soru sordunuz ve bizler de bu soruları aldık. Aralarından bazılarını seçtik ve bugün sizlerle buluşturuyoruz. İzleyin. İlk soru: hocam 8. sınıfa geldim. Kaç soru çözmeliyim? Evet sevgili arkadaşım. Öncelikle eve kaçta geliyorsun? Dershane, özel ders, etüt merkezi vesaire gibi bir şey hayatında var mı yok mu? Bunların hepsi senin günlük soru çözüm miktarını belirleyebilir. Dolayısıyla bir arkadaşın 300 soru çözüyorsa ve sen de anca 100 soru çözebiliyorsan burada bir sıkıntı yok. Sıkıntı varmış gibi de görme. Ancak okul sabah başlıyor, öğleden sonra bitiyor. Olabildiğince fazla zamanın var ve sen de ancak 100 soru çözebiliyorsun. İçinden bu kadar geliyor. O zaman evet burada bir sorun var diyebiliriz. Dolayısıyla aslında odaklanmamız gereken şey şu. Benim günde ne kadar ders çalışabileceğim bir vakit var, ne kadar vakte sahibim ve ben bunun ne kadarını kullanıyorum? İşte bu soru bize aslına bakarsanız doğru cevabı verecektir. Ortalama günde en az 3-3,5 saatlik bir çalışma yapabiliyor olmalısınız artık. Ekim ayı vites arttırmamız gereken bir ay. Sözel soruları ortalama dakikada bir soruyu çözebilecek durumda olmalısınız. Hatta bu İngilizce ise, dinse buradaki soru çözüm hızımız dakikanın da altına inebilir. Dolayısıyla örnek veriyorum 60 dakika bir sözel çalışma yaptığımız zaman ortalama 60 soruyu zaten rahat rahat çözebiliyor olmamız lazım. Hocam ben çok istekliyim, gayretliyim, bunu hala yapamıyorum dediğiniz zaman da acele etmeyin, zamanla bu hıza ulaşacaksınızdır. Gelelim sayısal kısımlara. Ortalama matematikte 3 dakika 4 dakika gibi bir soruda uğraşıyorsanız işte bu uğraştığınızı gösterir. Orayla vakit geçirdiğinizi gösterir. Birazcık sıkıcı olacaktır ilerlemek. Bir bakmışsınız o kadar çalıştınız az soru çözmüşüm gibi bir hissiyat yaratabilir. Bakın bu da normal. Buraya odaklanmayacağız. Tabii bunun yanında bazı arkadaşlarımız var. Yüksek soru adetlerine çıkabiliyorlar. Böyle dakikada bir soru çözebilecek kıvama gelmişler. Fende bunu biraz daha kolay yapabiliyorsunuz. Çünkü fen oturduğunuz zaman denemelerde bile ortalama 20 dakikada 25 dakikada bitebilecek bir hıza kavuşturabiliyor öğrenciyi. Ortalama 1-1,5 dakikada fen sorularını çözebiliyorsanız bu istediğiniz hıza ulaşmışsınız anlamına gelecektir. Orada değilseniz şu an bile endişe etmeyin. Ters yolda değilsiniz. Matematikte ortalama 3-4 dakika olduğunu varsayarsak sizler gün içerisinde 3-3,5 saatlik çalışmanın içerisine fazlaca soru sığdırabilirsiniz demektir. Hocam sizden mutlaka bir sayı duymak istiyoruz dediğiniz zaman da 100-150 arası ideal olacaktır. Daha fazlasını yapmak isteyen arkadaşlar tabii ki yapmalı ama hala bir LGS öğrencisi günde 100 sorunun altında çözüyorsa yanlış yoldasınız demektir. Bu hız size istediğiniz başarıyı elde ettirmeyebilir. Evet, bir başka soru. Hocam yeni nesil sorumu normal sorumu çözelim. Kazanım sorularımı çözelim. Arkadaşlar artık bu duygu durumundan sıyrılmamız gerektiğini düşünüyorum. Yıl sonunda 8-10 tane kitap değil, böyle 15-20 tane, 30 tane, 40 tane kitabı belki üst üste koyduğunuz zaman bunların hepsi bitti hocam. Nasıl buldu, nasıl bunları bitirdik falan diyeceksiniz. Dolayısıyla benim sizlerden bu konuda ricam, o kadar çok kitabı bitireceksek bunların içerisinde yeni nesillerinde olacağını düşünelim, kazanım sorularında olacağını düşünelim. O gün canınız ne istiyorsa onu çözün. Elbette hepsini çözeceksiniz. Buraya çok takılmayalım. Ve bir sonraki soru: hocam hangi kaynakları kullanalım? Arkadaşlar özellikle arkadaşlarınızın önerdiklerinden ziyade öğretmenlerinizin seviyeniz için önerdiği kaynakları öncelik edinin. Bazı kaynaklar var. Başarılı öğrenciler çalışıyor. Bu çok güzel, beni çok zorladı falan diyorlar. Bakın onu çok zorladıysa sizi çok daha fazla zorlayabilir. Ya da birini zorlayan sizi hiç zorlamayabilir.
Bu yüzden kaynakları birazcık karıştırmak, araştırmak önemli. Benden bir kaynak ismi duymak istediğinizi biliyorum ama bunu özellikle yapmayacağım. Sadece istediğim şey şu. Kolay, kolay orta kaynakları öncelik ediniyoruz. Daha sonrasında orta, orta zor kaynakları çözmeye çalışıyoruz ve sonrasında da en zor konuları artık gündemimize alıyoruz ve böylece soru bankalarını da bitirmiş oluyoruz. Bir branştan ortalama 4-5 tane soru bankası bitirdiğimiz zaman böyle sağlıklı güzel bir şekilde çok böyle çok tatlı, çok güzel bir zemin üzerine oturma şansımız var. Ve bir sonraki soru hocam yapamayacakmışım gibi geliyor. Evet, özellikle Eylül geçti, ilk denemelere girdik. İstediğimiz sonuçları bazen elde edemeyebiliriz. İşte hacim artıyor. Çarpanları öğrendiniz. Üslü geldi. Şimdi üzerine köklü binince karışıyor gibi oluyor. DNA genetik kodu bitirdi bazı arkadaşlar. Basınca geçmeye başladı. Hocam ne yapıyor? Hangisi falan filan. İşte bu programsızlık arkadaşlar. Programsız olunca da hepsi böyle üstümüze üstümüze geliyor, sanki yapamıyormuşuz, nefes alamıyormuşuz gibi olabiliyor. Canımız istemiyor, çözemeyebiliyoruz. Sadece oturup yatmak, dinlenmek, müzik dinlemek, film izlemek istiyoruz. Bunlar insani duygular ve size katılıyorum. Dolayısıyla ne yapacağız biliyor musunuz? Bu duyguların normal olduğunu bileceğiz. Yapamayacakmış gibi hissettiğimiz zamanlarda kendimizi hatırlayacağız. Arkadaşlar mücadele, disiplin tam da canımızın istemediği zamanlarda harekete geçebilme yeteneğimizdir aslında. Bu yüzden kendinize geleceksiniz. Canınızın istemediği zamanlarda da hayallerinizi, hedeflerinizi hatırlayarak masanın ucuna oturacaksınız. Bunu yapabilenler sınavı kazanacak işte. Yoksa zaten herkes sene sonunda birçok konuyu zaten öğrenecek. Ve bir sonraki soru. Matematiği yapamıyorum hocam, hiç olmuyor, ne olacak? Hani 20 soru soruldu, hala 6-7 tane, 8 tane, 10 tane yapabiliyorum. Arkadaşlar bunu da anlayabilirim. Bir önceki soruyla aslına bakarsanız bağlantılı. Ne kadar çok maruz kalırsak o kadar çok iyi olacak. Her yıl veriyorum. Benim güzel bir öğrencim vardı. Matematikten -3, -4 net yapmıştı. Bundan 3-4 sene evvel. Matematikten -3-4 net yaparken verdiğimiz tavsiyeleri duydu, bizi dinledi, yapamıyorum deyip bırakmadı. Birçoğunuz bırakıyorsunuz. Bırakmayıp üzerine böyle sağlam bir şekilde asıldığınız zaman yıl sonuna doğru deneme netlerinizin çok fazlaca arttığını göreceksiniz. 18'leri, 19'ları, 20'leri yapacaksınız. Bakın böylece deneme netleriniz 20'den fazla artmış olacak. Matematikte 20 soru soruyorlar denemede. Sen o 20 sorunun da üzerine çıkmış oluyorsun. Bu başarı hikayesi. Bu başarı hikayelerini sizler de oluşturacaksınız ki bizler de önümüzdeki senelerde sizi diğer öğrencilerimize anlatalım. Ben bu konuda size açıkçası fazlaca güveniyorum. Şimdi sizlerin farklı farklı soruları vardır. Bu video çok sıkmasın diye çok fazla uzatmadım. Güzel güzel sorularınızı aşağıya sorun. İsminizi, soy isminizi, hangi ilde olduğunuzu vesaire falan. Aramızda artık şöyle güzel bir bağ kurulmuş olsun. Videoların gelecek gelme hızlarını da belirlemiş olalım. Bu videoyu arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. YouTube'un canlanmaya ihtiyacı var. Katkılarınız önemli. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Ailenize, sevdiklerinize selamlar. Görüşmek üzere.